Bir çocuğun her istediği ona alınır mı? Alınmaz. Aynen böyledir. O her şeyi ister, talep eder. Şunu al, bunu yap, beni buraya götür, buraya gireyim, şu oyunlara bakayım der. Sense yetişkin bir insan olarak bilirsin. O oyuna girse, o ortama dahil olsa, o internete erişse, çocuğun eline telefonu interneti kapalı olarak verirsin. O anlamaz, sadece ister. İnterneti aç ve bana ver diye tutturur. Lakin sen bilirsin. İnternet açık olsa, o masum yavru türlü melanetle, türlü pislikle muhatap olacaktır. Fakat o seni anlamaz. Senin endişelerini idrak edemez. Dünyanın nedenli arızi ve süfli bir mekan olabildiğinden habersizdir. Bizler de tıpkı böyleyiz. Biz de istikbalimiz için, refahımız için daima Allah'tan bir şeyler dileriz. Allah vermez, lakin bir şey bildiği için vermez. Bu hem bizim hayrımız içindir, hem de bizi imtihan etmek içindir. Her şey olması gerektiği gibidir. Her şey o denli mükemmeldir ki anlatmaya kelime bulamazsın. Allah'ın yaratabileceği bütün ihtimaller içinde en güzeli budur. Öyleyse bırak şikayeti, işinin başına koyul. Eğer Allah sana bir dert vermişse, onu taşıyabileceğin içindir. Söylenip durma. Bir bak, acaba gücün var mı? Elbette vardır. Allah derdi vermişse, onu taşıyacak kuvveti de vermiş demektir. Başka zanlara şeytan seni düşürür, taşıyamayacağını zannettirir.